Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili Adayı Hasan Basri Sönmez, İYİ Parti Isparta Milletvekili Adayı Doktor Aylin Cesur ve seçim süreci hakkında konuştu.
Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili Adayı Hasan Basri Sönmez katıldığı bir söyleşide konuştu. İYİ Parti Isparta Milletvekili Adayı Doktor Aylin Cesur ve seçim süreci hakkında konuşan Milletvekili Adayı Sönmez, "Ben Aylin Hanım'ı bir siyasetçi olarak değerlendirmiyorum" dedi. İYİ Parti Isparta Milletvekili Adayı Doktor Aylin Cesur'un farklı anket şirketlerinin adaylar açıklandıktan sonraki verileri elimizde mevcut. Tüm anketlerde birinci partiyiz. Şu anki verilere göre iki milletvekilini rahatlıkla kazanıyoruz. Sözleriyle ilgili de konuşan Sönmez, Aylin Hanım doğru söylemiş. Yapılan anketlerde birinci ama sondan birinci dedi.
Yalvaç'a gittiğimde Aylin Hanım Isparta'da yapılan anketlerde birinci çıktığını söyledi. Aylin Hanım doğru söylemiş. Yapılan anketlerde birinci. Fakat fakat sondan birinci. Aylin Hanım, Aylin Hanım onu gayet güzel söylemiş ama ifadesi yanlış olmuş. Sondan birinci. Ben Aylin Hanım'ı siyasetçi olarak değerlendirmiyorum. Nesini değerlendireyim ki? Yani e, ben sadece Aylin Hanım'ı değerlendirdim beyaz kürküyle. Bir daha cenazelere, e, yani şehit cenazelerine beyaz kürküyle katılmasın. Değerlendirmiyorum. Yani Aylin Hanım'ı siyasetçi olarak değerlendirmiyorum.